Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Takipçilerime özel bir adet Malinois yavrumu size hediye edeceğim. Yalnız şartlarımız şöyle olacak. Facebook'taki benim kendi sayfamı takip edeceksiniz. Instagram sayfamı takip edeceksiniz. Varsa eğer TikTok'tan beni takip edeceksiniz. Ve bu gönderinin altına 5 kişiyi etiketleyip siz de kendi sayfanızda bu gönderiyi paylaşacaksınız. Ne kadar çok yorum, o kadar fazla çekiliş hakkı. Çekilişi de 29 Mart Cumartesi günü, yani Arefe günü saat 8.30'da düşünüyorum. Canlı olarak yapacağım çekilişi. Elektronik ortamda otomatikman çekiliş yapacağız. İnşallah hayvana güzelce bakacak birini sahiplendiririz. Temennim budur. Size hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese bol şanslar.